Merhabalar sevgili dostlar. Bugünkü videomuzda trade korkusu, algoritma oluşturma, yapacağımız algoritmayı belirli kurallara dayalı, belirli refleks haline getirmenin bazı kurallarından size bahsetmek istiyorum. Videoya geçmeden önce açıklamalar kısmındaki eğitim platformumuza katılırsanız çok sevinirim dostlar. Şimdi ilk olarak grafiği ilk açtığımızda ben şu kuralları yapıyorum. Mesela birinci ilk yaptığım kural external, yani ana trendde lig bölgelerini belirliyorum. Market yapısını belirliyorum. Trendin yönüne göre işlem almak istediğim için, işlemler aldığım için dolayısıyla biasımı, trendimi belirliyorum. İlk yaptığım şey. Bakın mesela O, R, D, I, U S D T paritesindeyiz. Bu örneği vermek istiyorum çünkü bugün e, eğitim platformunda ve sohbet grubunda bolca bunun üzerine sohbetler ettik. Şimdi ben ilk olarak nerem benim bölgem? İşte burası. Burası benim hem e, lig alınmamış bölgem. Burayı bir işaretliyorum. Şimdi ekranı bu şekilde çizmeye başlıyorum. Şurada market yapısını kırmış. Yükseliş trendinden düşüş trendine ana trendde girmiş. Şuraya M S B yazalım. Şimdi benim ana trendim düşüş yönlü. Bu benim trendim. İşte burası benim imbalansım. Yönüm işte burada lig bölgelerini işaretleyebilirsiniz. Aşağılar zaten olduğu gibi açık likidite. Her yer aşağıda lig bölgeleri. Hepsini işaretlemek istemiyorum. Şu, şurası benim ana trendim. Dostlar, videomuzun konusu algoritma oluşturmak ve bunu refleks haline getirmek. Algoritmamızı belirli kurallara dayalı yapıyoruz. Geçelim ikinci maddeye.
İkinci madde, arz ve talep bölgelerini belirle. F T R ve F T B bölgelerini belirle. Dostlar, arz talep bölgelerini işledik. Ancak F T R ve F T B bölgelerini henüz işlemediğimiz için ha burayı yok saymanızı tavsiye ediyorum. Tamam. Şimdi arz talep bölgelerini dostlar biz nasıl işaretliyorduk? Mesela şu bölge benim, yani şu üç mumla fiyatı altmış altıdan altmış beşten neyse buradaki kırklara kadar düşürebiliyorsa, aynen kırk, kırklara kadar düşürebiliyorsa benim için bu bölge, yani şuradan şuraya bakar mısın? Şuradan şuraya yüzde otuzluk bir fark var. yüzde otuz üçlük bir fark var. Dolayısıyla burası benim çok güçlü bir arz bölgem. Şu an için işaretlemeyeceğim çünkü bu farklı bölgeye de tekabül ediyor. Burası da benim talep bölgem. Vesaire vesaire. Buraları işaretliyoruz. Tamam. Üçüncü maddeye geçelim. Destek, direnç, imbalans bölgelerini belirle. İşte breaker block, order block, mitigasyon bloklarını belirle. Destek ve dirençleri, imbalans bölgelerini işledik. Breaker block, order block bölgelerini işledik. Mitigasyon bloklarını işlemedik. Hemen bunları belirleyelim. Şimdi burada benim artık hemen hemen doldurulmuş bir imbalance'ım var. Şunu işaretlemem gerekiyordu ama doldurdu. Şimdi benim en güçlü order bloğum neresi biliyor musunuz dostlar? Şurası. Şurası çok güçlü bir order block. Birincisi, market kırılımına sebebiyet veren bölge burası. Şurası benim çok çok önem verdiğim bir order block. Şuraya bir O P yazalım. O P. Order block. Bu order block'u dostlar ben çok önemsiyorum. Dediğim gibi market kırılımına sebebiyet veren external grafiklerde order block'um burası. Şimdi benim burada bir tane breaker block'um var ama bu çalışmamış. Onun için şu an için işaretlememe işaret işaretlememe gerek yok. Özür diliyorum. Şurası da benim swing low bölgem. External grafiğimiz hemen hemen hazır. Aynen. Şimdi bölgelerimizi çok karıştırmayacağız. Onu da yazayım, bunu da yazayım, şunu da yazayım. Şurada bir çok çok böyle grafiği boğmak istemiyorum dostlar. Her tarafa bölge çizmek istemiyorum. Şu bölge ama benim için çok önemli bir bölge dostlar. Bakın burada yükseliyor.
Basit market yapısı şeklinde çiziyorum. Çiziyor. Hop, burayı kırıyor. Dolayısıyla bu bölge benim için marketin yönünün, bakın şöyle bir yükseliş, yükseliş, yükseliş. Şurada marketi kırıyor. İğne değil, mum altında üç tane mum kapatıyor. Dolayısıyla price action'ı bilen herkes marketin burada değiştiğini bilir. Burası benim için arz bölgesi, order block bölgesi, market kırılımına sebebiyet veren order block burası. Şu alan benim için çok önemli. Şimdi hemen hemen dediğim gibi şurayı siliyorum çünkü gözümle gördüğüm için. Ee, şurası external yapımız tamam. İşte dört formasyonlar ve iç yapıları belirle. İşte formasyonlar nedir? Obo, tobo bildiğiniz formasyonları, ikili tip, ikili tepe, işte omuz baş omuz gibi bildiğiniz bütün formasyonları iç yapıda olsun, external yapıda olsun işaretleyebilirsiniz. Internal grafiklerde olası giriş bölgelerini belirleyebiliriz. Risk ve psikolojinizi sağlam tutun diyorum burada. Şimdi burada ben ne anlatmak istiyorum? External grafiğim bu. on beş dakikalığa gelelim. Burası da benim internal yapım. Internal yapımda internal bakın burada, asıl burada yavaş yavaş kendine düşüş trendi. Burada mesela bir tane CHoCH yapmış. Şurada. Ya şurada yapmış da şurada yapmış. Aynen, ama şurayı bir çizelim. Şurada bir CHoCH yapmış. Yazalım buraya. CHoCH. İşte B O S, B O S. Şurada gene bir B O S. Burada kırıyor ve gidiyor. Şimdi benim şu hareketi beklemem lazım dostlar. İç yapıda. Şimdi böyle bir grafiğim içi var ya. Şu, şu, şu. Burada CHoCH yapıyor. Market yapısını kırıyor. Şöyle bir şey ben bekliyorum. Şöyle yapsın. Şöyle yapsın. Kırsın. Ben şuradan işleme dahil oluyorum. Veya üstüne çıkarsa ne ala. Şuralardan ben işlem arıyorum. Bölgelerimi önceden belirliyorum. Stopumu, bölgelerimi, giriş bölgelerimi, yani ben şu imbalansı doldurup işleme dahil olabilirim. Buradan buraya bir tane de Fibonacci çekelim. Bakalım. Bakın yedi yüz dört bölgesi.
iki saatliğe gidelim. Aynen bölgem burası. Bölgemi şöyle buraya kadar çizip tamam. Şimdi benim bölgem burası. Fiyat buralara gelip şurada iç yapıda on beş dakikalıkta bir C O C yapısı yapsın ki şurada C O C var. Sonra buralara giriyor. Burada tekrardan bir C O C yapıyor, kırıyor. Fiyat buralara gelsin bana şu bölgede ucuzluk bölgesinde, yani sıfır beşin üstünde, daha doğrusu pahalılık bölgesinde short işlem için bana buralarda iç yapıda bir C O C yapısı versin. Ben işlemi şuralardan veya üstünden veya buradan veya buralardan veya buradan yedi yüz dörtten, ama C O C yapısı vermesi lazım. C O C yapısı vermezse işleme girmeyeceğim. İşte ilk hedefim burası olur. bire iki şuralar olur. İşleme dahil olmak istiyorum mesela. İşte ne demiştik? Internal grafiklerde olası giriş bölgelerini belirle. Riskini ve psikolojini sağlam tut. Ee, internal yapılarda Fibo çek. Optimal giriş bölgelerini belirleyip fiyatın oraya gelmesini bekle. Şu an zaten fiyatın oraya gelmesini bekliyoruz. Long işlem için fiyatın ucuzluk, short işlem için fiyatın pahalılık bölgesini gelmesini bekle. Zaten ne dedik? yedi yüz dört, altı yüz on sekiz vesaire. Ee, internal grafiklerde C O C yapısı ile işleme dahil ol. Internal grafiği bekleyeceğimizi söyledik. Son dip veya son tepe noktası altında stop ol. Hedefin minimum iki R üstü olmak üzere stopun maksimum bir R olmak zorunda. Kaldıracını ayarla. Gerisi kader kısmet. Şimdi dostlar ben ne demiştim zaten, buralara gelsin. Burası benim bir kere short işlem için pahalılık bölgem. Yani sıfır beşin üstünde olduğu için short için ucuzluk bölgem, long için pahalılık bölgem. Buradan burası pahalılık bölgesi. Yani fiyat pahalı almak için, satmak içinse ucuz. Yani yedi yüz dörde temas var. beş dakikalık grafiğe bakalım. beş dakikalıkta şöyle bir şey yapsın bana fiyat. Bakın şöyle çıkıyor. Değil mi? Hani şu bir mumu saymıyorum da şöyle bir şey yapsın bana fiyat. Şöyle bir şey yapsın. Buradan işleme dahil oluyor. Buradan.
Dostlar, dostlar fiyat bana bu optimasyonu verirse ben bu işlemi alırım. Bu optimasyonu vermez, işlem almam. Yani fiyatlar sizin istediğiniz gibi değil, ekranda, grafiklerde görmek istediğiniz şablonu değil, olan şablonu işaretlemelisiniz. Var olan şablonu, yani buralara gelsin longlayayım, şuralara çıksın shortlayayım, öyle olsun. İstediğin değil, senin istediğin değil. Olanı gördüğünü yapman lazım. Görmediğini yapamazsın zaten. Bakın dostlar, size başka bir örnek vermek istiyorum. İşte şöyle bir şuradan düşüş bir trendi var. Sonra market yapısı, bakın son iki dip, şurası tepe. Yani son dibi getiren tepe kırılıyor ve yükseliş trendine geliyor. Burada bir B O S yapıyor. Arkadaşlar bu algoritmamızın şuradaki şuradaki algoritmamızın üstüne bir e, dipnot daha yazmanızı rica ediyorum. Bu görseli de e, yazıp e, notlarınızı almanızı rica ediyorum. on ikinci madde no B O S no trade. Yani market yapısı değişmediği sürece veya trend devam, yani break of structure gelmediği sürece no B O S no trade. Trade etmiyoruz. Benim algoritmam, benim kurallarım bu şekilde. A A V coin'e geldiğimiz zaman işte bakın burada B O S yapıyor. Burada B O S yapıyor. Şunu sileyim. E ne oluyor? Buradan buraya ben Fibonacci çekiyorum. yedi yüz dört bölgesine geliyor. Hatta buralarda bile iç yapıda B O S yapıp geri geldikten sonra şurada işleme dahil oluyorum. iki R'lık bir işlem minimum. Stopunu buraya koyarsan daha garanti olur. Ama bu sefer senin gireceğin işlem yani şuralar olmalıdır. Çünkü bir R'lık işlemlere girmiyoruz. Daha üstte olur. Çok çok daha üstte olur. O zaman sen burayı hedefliyorsan, yani şuraları hedefliyorsan senin stopun şunun altında olur. Tamam. Şöyle. Olması gereken budur dostlar. Yani dostlar, özetleyecek olursam external yapıda ana trendini ilk önce belirliyorsun. Ana trendinde sen trendin yönünü belirliyorsun. Ondan sonracığına market yapısını belirliyorsun.
Nerede likidite var, nerede imbalans var, nerede o var, bu var belirliyorsun. Arz talep bölgelerini belirliyorsun. Destek dirençleri belirliyorsun. Breaker order'ları belirliyorsun. Formasyonları, bildiğin formasyonları belirliyorsun. Sonra iç yapıya geliyorsun. İç yapıda fiyatın nerelerden döneceğini, dönebileceğini, hani buradan döner, şuradan döner, oradan döner, öyle bir kayda yok. Öyle bir kural yok. Hiçbir formasyonun yüzde yüz çalışacak diye bir kuralı yok. Dolayısıyla internal yapılarda e, dönebilecek yerleri bölgeliyorsun. Oraya Fibonacci çekiyorsun. Ucuzluk bölgesine geldikten sonra senin yapacağın şey küçük bir C O C hareketi ve işleme dahil olmak. Hiçbir zaman riskinizi yönetmekten vazgeçmeyin dostlar. Bu iş psikoloji yönetimiyle, kasa yönetimiyle çok çok daha verimli işler yapabilirsiniz. Yani bu videonun amacı kendi algoritmalarınızı belirli kurallara dayalı yapmalısınız dostlar. Bakın ben şu coin'i O R D, bu coin'i ben e, bugün eğitim grubuna attım. Ara trend, ana trendin özür diliyorum, değiştiğini bakın iki saatlik grafik. Ana trendde değişti. Ve ben girdiğimde şurada bir breaker bölgesini değiştirdim. Buralarda bir C O C yapısı görürseniz işleme dahil olabilirsiniz yazdım. Gördüğünüz gibi şuralarda tek bir mumda ne breaker'ı tanıdı ne bir şey. Fiyat şu an harıl harıl çıkıyor. Direkt yedi yüz dörtten emir atılıp işleme dahil olabilir mi? Olunabilir. Ancak riskli işlem. Bizim yaptığımız iş zaten riskli. Buralardan emir atılıp yedi yüz dörtten bakın yine atmış ama mum kapatmamış. Buralar nerelere kadar nerelere kadar çıkabilir? Çünkü iç yapıda ana, e, ara trendi şu an için long. Nasıl anlarız biz bunu? Şurada bir C O C yapmış, düşmüş, işte çıkmış, B O S yapmış, çıkmış, şurayı kırmış, şurada bir C O C yapmış. Bakın burada bir C O C yapmış. Şuraya C H yazın. Ondan sonra geri bile hafif geri gelmiş. Hop şu direkt order block'a doğru gidiyor. Ve bakın buralarda yoruluyor mal. beş dakikalığa inelim. Şu an mal buralarda yoruluyor. Bakın şuralarda. Şöyle bir şey yapsın. Bakın şöyle bir şey yapsın.
Direkt şuralardan işlem alınır. Veya şuradan dönsün, şurayı kırsın, ben direkt girerim. Ya yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte dostlar, amacım size kendi kurallarınızı yürüyen bir strateji bulmanızı sağlamak. Bu ister harmonik olur, ister P A olur, ister smart money olur, ister Elliott dalgası olur, ister destek teknik analiz olur, destek direnç olur. Ne olursa olsun sizler bu platformda başarılı olmak istiyorsanız Excel tablosunuz olması lazım. Kendi algoritmanız olması lazım. Yürüyen bir stratejiniz olması lazım. Belirli kurallarınız olması lazım. Bu kurallarınızı sizin test etmeniz lazım. Ama backtestlerle bunu yaparsın. Ama demo hesaplarla bunu yaparsın. Ama çok küçük seni üzmeyecek meblağlarla bunu yaparsın. Bunları yaptığın zaman sen e, kayıplarda olur da kaybederseniz, hiç kimse anasının karnından işte profesyonel price action'cı doğmuyor. Bunları yaptığınız zaman e, başarılı olursunuz. Başarılı olmanız çok yüksek olur. Anlatabiliyor muyum dostlar? Ve yapıları iyice öğrenin. Ben çok görüyorum ya, işte burası da order block, burası da destek, burası da direnç diye insanlara nasıl yanlış bilgiler verildiğini çok çok fazla görüyorum dostlar. Onun için e, her zaman price action diyorum, her zaman eğitim diyorum, her zaman bu işin iş olduğu ciddiyetini insanlara benimsemeyi elimden geldiği kadar göstermeye çalışıyorum. Sevgili dostlar, bu videonun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.